Kişinin karısına çiçek alması caiz mi?
Evet, güzel bir soru. Tabii ki caiz. Hatta sevap, hatta büyük bir hayır. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlarla ilgili bir sürü şey söylemiştir. Kadınları öven, kadınları yücelten ve erkeklerin Allah'ın emaneti olan kadınlara iyi baksın hususunda bir sürü söylemleri var. Onun öncesinde Kur'an'da Nisa suresi 19. ayette galiba orada şu ibare var. Kadınlarla iyi geçinin. Çiçek almak da iyi geçinmenin bir yolu. Yani nasıl iyi geçineceksin? Ona çiçek alacaksın, onu sevindirip mutlu edeceksin. O da sana ve çocuklarına, ailene iyi, güzelce davranacak. Arkadaşlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki insanların en hayırlısı ailesine, eşine, çoluğuna, çocuğuna iyi davranandır. Ve diyor ailesine en iyi davranan benim diyor. Kendisini hüsnü misal gösteriyor. Buyurun ben ortadayım, beni örnek alın. Biz de Peygamberimizi Aleyhisselatü Vesselam örnek almalıyız. Peygamberimiz onlarla şakalaşırdı, onlarla güzelce muhabbet ederdi. Günümüzdeki gibi değil, birbiriyle tahammül edemiyor insanlar artık. Sen niye evlendin ya? Başta sevdin, sonda sevmiyor musun artık? Bitti mi? Kotalı bir sevgi mi bu? Ya Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, yediğinizden yedirin, içtiğinizden içirin, giydiğinizden giydirin. Kadınlara kıymet, ehemmiyet verin diyor ya. Sen dışarıdasın, tamam mı? Acıktın, kebap yedin. Eve geldiğinde o kebaptan getirmen lazım. Eşine kıymet, değer vermen lazım. Bak bu kadar hassas bir nokta. Şimdikiler ise ağza alınmayacak küfürler ediyor, hakaretlerde bulunuyor. Çok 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 sıkıntılı bir durum. Sen Müslüman mısın? Evet, bitti. Peygambere tabi olacaksın. Peygamber şakalaşmış, gülüşmüş, tebessüm etmiş. Onların kalbini kırmamaya, aradaki adaleti sağlamaya çalışmış. Biz de öyle olmalıyız. Ya bir çiçek alıp karımızı sevindiriyorsak bitti abi, alacağız o zaman. Ayda yılda bir kere alacağız, bitti. Hatta Peygamberimiz diyor ya, karı ve koca birbirine böyle muhabbetle bakarsa, böyle el ele tutuşup birbirlerine muhabbetlerini böyle arz ederlerse küçük günahları el parmaklarının arasından böyle dökülür gider. Birbirine muhabbet beslemek günah döktürüyor, gördünüz mü? Seni seviyorum, iyi ki varsın. Senin sayende ben kalbim sürurlu, ferah, sen olmasaydın ne yapardım gibi böyle muhabbetvari kelamları etmek sevap oluyor arkadaşlarım. Çünkü düşünsenize aranız bozuk, ikinizin de Allah muhafaza gözü dışarı kayarsa, harama doğru ilerlerseniz ya da gerilemek bu işte, çok büyük sıkıntı. İşte aradaki muhabbet sizi birbirinize bağlıyor ve dışarıyla olan o gayrimeşru ilişkileri engelliyor. Bu yüzden Yusufçuğumun sorduğu soruya cevabım, yine söylüyorum, sevaptır, hayırdır, israfa varmamak kaydıyla çiçek alabilirsiniz eşinize. Ha, kadınlar da erkeklere alsın bazen çiçek ya da başka hediyeler. Kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.